Samsunluların en çok şikayet ettiği konuların başında Samsun'daki yollarda bulunan çukurlar ve yamalar geliyor. Biz de Samsun Haber nokta com ekibi olarak sizler için Samsun'un yollarını görüntüledik.
Seç diyorlar, bozuk yolu seçer miyim? Eğri eğri, doğru doğru. Seçemezsen geç diyorlar, ben yolumdan geçer miyim?
Samsun'daki yollar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Samsun'daki yollar kimi yer bozuk, kimi yer güzel yani. Hakkını yemeyelim. Kimi yer on numara, kimi yer ama gerçekten berbat. Lastikler, mastikler, araba da gidiyor. Kötü oluyor yani. Yukarılar hele özellikle. Arabaları devamlı bakıma götürüyoruz zaten. Devamlı sıkıntı yaşıyoruz zaten.
Doğru doğru, eğri büğrü ama yine de doğru. Bana yarın seç diyorlar, vefasız yar seçer miyim?
Ne söyleyeyim? Yollara e, bakıyoruz diyorlar ama şu anki hükümet, mevcut hükümet e, genelde şehir içindeki yollarımız aşırı derecede bozuk. Artı e, çalıştığımız güzergahlarda Cağaloğlu olsun, e, TOKİ güzergahımız var. Oralarda aşırı derecede bozukluk var. Bunda büyük şehrin araçları da çalışıyor, özel halk otobüsleri de çalışıyor, dolmuşlar da çalışıyor. Ama biz dolmuşçu olarak e, yollardan bayağı rahatsızlıklar duyuyoruz. Bu iç yola bir girsinler, bir baksınlar. Vatandaş dolmuşçulardan hariç taksiler çukurlardan kaçmaktan üzerimize geliyor. Yani kaza yapmamak gibi bir lüksümüz çok aşırı derecede fazla. Bir kışın yollar bu kıştan belli hiç yollarımıza bakmıyorlar. Yani arabamda şu anda ön takım diye bir şey kalmadı. Amortisöründen tut, burçlarından tut, yani sanayiye, yani tamam sanayiye düşmekten lastiği kestim, yardırdık arkadaşlarım. Ben Atakum Durağı'nın başkanı olarak arkadaşların çoğu bu kışın üç dört tanesi lastik balonlattı. Bir lastik dört yüz elli beş yüz milyon lira. Oraların bir an önce yapılmasını istiyoruz.
Diyorlar, bir yol ile iş biter mi? Eğri eğri, doğru doğru. Bir karış da toprak gerek ki üstüne ev kurulmalı, yar içinde oturmalı. Eğri eğri, doğru doğru. Barış demek toprak demek, ben kendim.
E, yolları yapmama, e, yapmamalarından çok şikayetçiyiz. E, bilhassa yağmurlu havalarda e, yolların çukur olduğu için e, görmeden giriyorsun kanala, vatandaşı ıslatabiliyorsun, vatandaşla e, kavga edebiliyorsun. Yavaş da gitsen lastik düşüyor. O lastik düşme esnasında hem bir zarar görüyoruz, hem vatandaş görüyor. Artı ayda bir sefer ön takım yaptırmaya gidiyoruz. Ne lastik kalıyor, ne rot kalıyor, ne bir şey kalıyor. E, belediyelerin bu konuda, yani büyükşehirin değil, Canik Belediyesi olsun, İlkadım olsun, Gazi olsun, Samsun neresine giderseniz gidin bu tür e, çukurlarla karşılaşıyoruz. E, bunların en yakın zamanda yapılmasını istiyoruz.